Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, hadi bakalım aklınızdaki kişileri bir düşünün, ona soralım. Benden ayrıldıktan sonra neler öğrendin, neler yaşadın, neler hissettin? Bakalım kartlarımız ne söyleyecek aklınızdaki kişilerle ilgili. Ben kartlarımı açarken siz de takip etmeyi, etkileşimde bulunmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Kişisel danışmanlık almak için de profilde, e, WhatsApp iletişim numaram yazıyor. Oradan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama arama yapmayın lütfen. E, açamıyorum çünkü. Seansta oluyorum, seansım bölünüyor. Bilginiz olsun. Size dair hayatında neleri fark etmiş, neler olmuş, neler hissetmiş. Şu ışık yolu destesinden de bakalım ruhsal olarak neler değişmiş. Videolarım zamansız zamana niyettir arkadaşlar. Ee, ne zaman karşınıza çıkarsa video o zaman, e, enerjilerden mesajınızı alabilirsiniz. Güzel. Şimdi ilk başta aklınızdaki kişi sizinle ayrıldıktan sonra, e, böyle bir sorumluluğun zaten altına girmek istememiş. Bir ilişkinin sorumluluğunu almak ona zor gelmiş. Bu aranızdaki problemlerle ilgili olabilir. E, kendi özgürlüğüne düşkündür. Çünkü şeytan kartımız da var burada. Bir aşırılıklık, bir, e, uçarıklık, uçarılıklık <laughs> olabilir mesela. Onunla ilgili, e, ilk başlarda böyle bir hani kendisini bir rahatlatmak, sırtındaki yüklerden kurtulmak, işte ani bir karar, kararla, ani bir dönüşle ilk başta Joker enerjisiyle sıfırdan şöyle bir kendini, e, keşfetmek istemiş bu kişi. Ne bileyim bir heyecan aramıştır, bir aksiyon, bol bol böyle o bekarlığını <laughs> işte yaşamış olabilir. Fakat sonrasında bu kişi ayrılıktan sonra bir şeyler onda dönüşmeye başlamış. Özellikle zihin anlamında arkadaşlar çok büyük savaşlar vermiş. Neden ben böyle, e, ani bir karar verdim? Neden ben sorumluluk alamadım?
Şimdi burada kişinin tabii ki bağımlılıkları olabilir. O bağımlılıkları, o alışkanlıkları, belki özgürlüğüne olan düşkünlüğü, belki hani o ilişkideki zorlu yolları aşmaktansa geri dönmek bu kişinin daha kolayına gelmiş olabilir. Ama sonradan bu kişi iyice yalnızlaşmış. İyice kendisini böyle, e, ne bileyim etrafı kalabalık dahi olsa daha çok böyle izole olmak, e, düşünmek, e, belki de bir şeyleri daha iyi aşamaya gelebilmesi için birazcık kendi içinde muhakeme yapmak gibi, e, bir duruma, enerjiye geçiş yapmış. Sonra da zaten kapatmış kendisini. Size karşı bir paylaşmak istememe isteği var. Evet, sorumluluk almamış olabilir. Evet, aranızda çok büyük problemler olabilir. Özellikle iletişimsel konularla alakalı. Sorunları oturup konuşmak yerine işte bir orta yol bulmak ya da, e, bir sağlıklı bir çift ne yapar? Karşılıklı olarak bir empati kurar. E, birbirini anlayarak bir şeyleri çözümlemeye çalışır. Hayır, bu kişi öyle yapmamış. Bu kişi hep kendi tarafından, kendi alışkanlıkları, kendi istekleri, kendi, e, belki de hayata, ilişkilere bakış açısı neyse ona göre şekillenmenizi istemiş. Fakat sonradan size karşı bir hak verme durumu. Bakın iki tane yalnızlık kartımız var burada. Şu an ise kişinin fark etmiş olduğu şu: sen benim hayatımdayken, e, hayatımda yokken ben kendimi çok yalnız, çok içe kapanık hissediyorum. Ve fark ettim ki sen benim hayatımda olmadığında aslında benim hayatımda tüm sıkıntılar peş peşe peş peşe geliyor. Ya da o sıkıntıları aşacak bir heves, bir hareketlilik, bir umut olmuyor arkadaşlar. Siz onun hayatında gerçekten çok değerli, çok önemli bir kişisiniz ve bir şeyleri dönüştürmek, bir şeyleri daha iyi hale getirmek onun kendisinde biten bir konu. Bu da bazı ödünler verilmesi gerekiyor. İletişimsel olarak kendisini ifade etmek, sizi dinlemek, uzlaşma adına bir ortak paydada buluşmak adına işte o bir şeyden vazgeçecek, sen bir şeyden vazgeçeceksin. Hadi tamam, biz bunu artık çözümleyebiliyoruz. Bu hakikate ermiş arkadaşlar. Bakın bu konuda sadakatle alakalı bir konu. İşte önceden mesela, e, bir zorluk gördüğünde kişi hemen kestirip atıyor, arkasına dönüyor, hayatına bakıyor. Hemen bir action geliyor hayatına, bir hani böyle nasıl diyeyim aksiyon seviyor. Onun sonrasında hop yalnızlaşıyor. Burada kişi bunu yaşaya yaşaya belki de bu döngü, e, halinde gidiyordu ilişkiniz. On off olarak sürekli ayrıl barış, ayrıl barış, kavga, gürültü. Artık burada, e, kişi zihninde bir şeyleri oturta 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 ki zorluk yaşayarak, yalnız kalarak, o kalabalıkların onun tercih ettiği, onun istediği bir anlık fevrilikle, bir anlık öfkeyle karar verdiği hayat e, onun çok da fazla mutluluğu olmamış arkadaşlar. Şu anda da sizinle bu kişi bir iletişime geçme derdinde ama bu iletişime geçerken e, bunu birazcık daha hırs, gurur, ego kişide yüksek dozda var. O yüzden bunu böyle çok hani böyle e, size karşı gönül almak, özür dilemek, işte bir şeyleri telafi etmek için değil de sizi deneyerek, test ederek, belki küçük küçük milim milim yaklaşarak, iletişimi biraz biraz arttırarak ilerleyebilir. Çünkü aranızda bir ileri iki geri giden durumlar da var. Kişi onlardan dolayı da birazcık ilişki içinde boğulmuş, işte kıskançlık konuları olabilir. E, sonradan fark etmiş ki aslında e, kendisi sizi paylaşmak istemiyor. Kendisini kapatmasıyla e, birazcık daha size karşı özverili, ilişkiye dair yapıcı e, çözüm yolları bulunsaydı bu ilişki çok daha e, olumlu yerlere gelebilirdi. Şu anda sizinle ilgili bir kaygısı var arkadaşlar bu kişinin. Kaygı durumu tamamen sizin hayatınızdaki e, belki eskiye nazaran çok daha iyisiniz, çok daha hayata bakış açınız değişti. Bu onu tedirgin ediyor işte. Ee, ve diyor ki sen benden artık gidiyorsun. Evet, çok beklettim seni. Sen bana çok sabrettin. Ee, hiçbir şey için belki de acele etmedin. Ve bir şeyleri hep iyi noktaya gidelim, huzur olsun aramızda, saygınlığımız olsun ama ben bunları sana vermedim. Şu anda benim hayatımda yalnız kaldığım süreç içinde benim hayatımdaki önemini ve hayatımızda ettiğimiz kavgalar, gürültüler, anlaşmazlıklar, tüm bunları hayatımızdan ben e, süpürüp atmak istiyorum. Bir de ilişkinizin tamamen şüphelerden dolayı kıskançlık, şüphe, sorgulamalar, sürekli gözünüzün üstünde olması, sadakatle alakalı bir durum. Ve bir de şunun farkında ki, ya da bunu yanlış da düşünüyor olabilir. Tabii ki siz bunu hikayenize göre alın. Sizin ondan, onun yaptığı hatalar için intikam alacağınızı düşünüyor. Çünkü burada bir öfke problemi var. Öfke durumu var sizin ona yaşattıklarından dolayı. Neden? Çünkü kişi üçüncü kişileri araya sokmuş olabilir. Bağımlılıkları olabilir. Şu anda da belki gerçekten evet e, o kendini yalnız hissettiği, kendini kapattığı süreçlerde bazı, bazı alışkanlıklar, bazı bağımlılıklar edinmiş olabilir. Neden? Çünkü takıntılı halde size karşı bir özlem var. Sizin o masum enerjiniz, aşkınızın önceki zamanlardaki o huzuru, e, tamamen bir şeyleri telafi etmek istiyor ama bunu e, artık çok yüksek tutkularla Bu şekilde yapamam, bu kadar yüksek dozlu istekle gidemem ve ona bağımlı, takıntı, saplantı haline getirmiş. Sürekli geçmişi düşünüyor ama ne bir adım atabiliyor ileri ne bir adım geri atabiliyor. Bu kişiden size gelecek bir iletişim gözüküyor arkadaşlar. Çünkü o sizinle mutlu olmak istiyor. O eski günlerinizi geri kazanmak istiyor. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlı olan olsun. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.